Yüksek öğretimden hocam yüz mezundan iki tanesi gitmiş. Ya şimdi şöyle diyoruz ya, yüz mezun iki. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Hocam bunlar nereden gidiyorlar biliyor musunuz?
Sizin o en iyi dediklerinizden.
Evet. ODTÜ bilgisayar mühendisinden gidiş oranı yüzde kırk. Bilkent'ten bilgisayardan yüzde kırk, Boğaziçi'nden yüzde otuz yedi. Hani yüzde ikiydi? İşte yüzde iki <laughs> buradan gidenler oluşturuyor. Gidebilir hocam. Yani dünyanın her yerinde yüzde on, yüzde yirmi gider. Bizde nereden gidiyor biliyor musunuz? En iyiler gidiyor. elli akademisyeniniz gidiyor ama en iyisi gidiyor. Her yerden gitse sıkıntı değil. yüzde beş gitti abi, ne olacak? yüzde iki gitti. Ama en iyiniz gidiyorsa o zaman sıkıntı. Çünkü bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Gidebilme potansiyelinde olanlar, yani diğer dünyanın ülkelerin kucak açtığı gel bana gel bana dediklerinin neredeyse hepsi gidiyor. Ya sen gelme dedikleri de duruyor. Ben artık yeni gençler şunu çok fazla görüyorum. Gitmeyi düşünüyor musun dediğimde normalde eskiden şöyle dedi. Arkadaşlarım burada. Artık ne diyorum? Arkadaşlarım orada zaten benim diyorlar.
Ay.
Zaten gitmişler. Ya dolayısıyla çocuk oraya gittiğinde arkadaşların çoğu orada. Ya gittim orada da kendi arkadaş grubunun orada olması ne kadar üzücü bir şey. Gitmiş çoğu çünkü. Yani işte en son Türk-Alman Lisesi, Robert, buralarda galiba yüzde doksanların üzerindeydi gitme oranları.
Evet evet. İstanbul Erkek tarihinde ilk defa hemen hemen mezunların hepsi gitti gibi rakamlar.
Evet. Ya düşünsenize gidiyorsunuz zaten arkadaşlarınız orada. Ya işte sistemi çok hızlı düzeltmemiz gerekiyor. Eskiden böyle büyük bir beyin göçü yoktu. Göç dediğiniz şey bu kadar hani kolay değildi.
Doğru. Doğru.
Şimdi öyle değil hocam. Sömürüyorlar. Yeni sömürü petrolünüzde falan değil, yeraltı kaynağınızda yeni sömürü beyinle. Ve beyinlerini geri getiremeyen ülkeler, beyinlerini kaçıran ülkelerin şansı yok.